Bugün buraya gelişimin, sizleri buraya davet edişimin, sizlerle birlikte yapacağım konuşmanın konusu deprem değil. Deprem bize yeterince ders vermedi. Çünkü depremin faturası en kolaycılıkla seçildi. Müteahhit suçlu. Doğrudur. Ancak öncelikle şunun açılımını, tarifini doğru yapmamız gerekir. Belediye eğer ki bir ruhsat kesip iskanını da teslim ediyorsa o evi, o daireyi satın alan vatandaşa şunu diyor. Ben kamu adına denetimini yaptım. Bu ev bu ülkenin gerçek makus kaderi olan depreme dayanıklılık noktasında hiçbir problemi yoktur. Bu ev norm ve standartlara uygun bir şekilde yapılmıştır. Can ve mal güvenliğinden emin olarak bu evin içinde oturabilirsin demektir iskan. Dolayısıyla eğer ki iskan almış evler kibrit kutusu gibi devrilip insanlar yuva alıyorum derken kendine moloz yığınlarının altında canlı canlı mezara gitmeyi satın aldıysa burada sadece müteahhiti suçlu tutmak bence en büyük acizlik olur. Milyonlarca lira verip satın almış olduğunuz yuvalarınızı almadan önce birinci derecede deprem kuşağı olan Tokat'ımızda depreme dayanıklı yapılmış mı yapılmamış mı, şartlar yerine getirilmiş mi getirilmemiş mi bunu inceleyecek bir bilirkişi raporunu mutlaka beraber isteyin. İşin kolaycılığı bu millete çok ağır bedeller ödetti. Deprem yıktı, deprem yıkmadı. Deprem yıksaydı aynı ada içerisindeki 16 binanın 8'ini ayakta bırakıp 8'ini yerle yeksan etmezdi. Yıkan ihmaldir, sorumsuzluktur ve en önemlisi de bilinçsizliktir, beceriksizliktir. Şimdi sizlerle paylaşacağım, bence çok hayati öneme haiz olan, doğrudan doğruya bizim kontrolümüz altında olduğu halde, bunu bildiğimiz halde insan hayatını doğrudan doğruya yok saydığımız bir gerçekle yüzleşmenizi istirham ediyorum. Arka planımda duran binalar, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Benim muhatabım kesinlikle buraları yapan insanlar değil, satın alan insanlar değil. Zihniyeti sorgulamanızı rica ediyorum. Evet, şunu yapmak istiyordum şu anda. Arkamdaki binalardan bir tanesinin 18. katına gidip balkonunda ateş yakmak istiyordum. Ama öyle bir ateş yakmak istiyordum ki itfaiyeyi çağıraydınız. Tokat Belediyesi'nin itfaiyesi geleydi ve o ateşi söndüreydi. Olmaz mı diyorsunuz? Tokat'ta yangın çıkmaz mı diyorsunuz? Arkamdaki bulunan bu 20 katlı binalarda bir yangın çıkarsa itfaiye hangi aracıyla gelip o ateşi söndürecek?
5-6 kattan fazlasına çıkmayan teknik altyapıya sahip olan bir itfaiye, bir Tokat Belediyesi nasıl olur da 20 kata ruhsat verir? Değerli hemşerilerim, particiliğin, adamcılığın, tarafçılığın bedelini biz insan olarak canımızla ödüyoruz. Bugüne kadar bu belediyede hizmet vermiş olan çok kıymetli arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen Allah rızası için dik durun. Atmayın bu imzaları. Biz o belediyeyi alırsak bunların hesabı tek tek sorulacak. Çünkü insan canı bizim için azizdir. Mal canın yongasıdır. Biz bu milletin tırnaklarıyla kazıya kazıya edindiği mal varlığını korumakla yükümlüyüz. Biz şehri emin olmaya talibiz. Sayın Başkan, sirklerde maymun oynatıp insanları eğlendirmek yerine her şeyden önce belediyenin parasıyla gelin itfaiye aracı alın. Sayın Başkan, parkta bahçede sanatçı çıkarıp insanları eğlendirmeden önce bu insanların can ve mal güvenliğini teminat altına alın. Şeref sözüm olsun. Belediyeyi devraldığımız hafta şu yüksek katlı binaların tamamına yetişecek itfaiye aracını alacağım. Bu olmazsa olmazımızdır. Biz insanlarımıza hizmet etmek için varız. Eğlence olmasın mı? Elbette ki olsun, alası olsun. Çocuklarımıza sirk gelmesin mi? Elbette ki olsun, alası olsun. Ancak çocuk sirkte oynarken evi yandığında onun imdadına yetişemeyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Dünyanın her tarafında ve Türkiye'de imar mevzuatına göre her 5 katta bir ayrıyeten toprak altına inme zorunluluğu vardır. 2. Her yaşayacak olan vatandaş için 2,5 ila 6,5 metrekarelik park alana ihtiyaç vardır. Yeşil rekreasyon alanına ihtiyaç vardır. Sayın Başkan, Tokatlılar adına soruyorum. Buralara bu ruhsatları imzalarken neye göre imzaladınız? Otoparklar nerede? Yeşil alanlar nerede? Burada yaşayan insanların altyapı hizmetleri nerede? Suç mu ettiler buradan mal almakla, mal edinmekle, konut almakla? Değerli hemşerilerim, size özellikle bir şey daha soracağım. Cumhur İttifakı diye taraf olmayan bertaraf olur diyen zihniyeti temsil eden kale kuvvetlerine soruyorum. Siz Tokat Belediyesi'nde bugüne kadar nerede ayrıştınız? Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyelerine soruyorum, il yönetimine soruyorum, şu andaki milletvekiline soruyorum. Nerede, ne zaman bununla alakalı siz bir gereğini yaptınız, millete sahip çıktınız? Yeriniz ve tarafınız milletten yana mı oldu, iktidardan ve iktidarın yanlışlarından tarafa mı oldu?
Yanlışın ortağı çözümün mimarı olamaz. Siz 10 yıldır bu dönemde, ondan önceki 10 yıl boyunca da yine AK Parti'nin diğer belediye başkanlığı döneminde her zaman için güçten yana taraf oldunuz. Dolayısıyla o gücün alternatifi olma şansınız yoktur. Çünkü Tokatlı bu sefer hayatını, canını, geleceğini ve çocuklarına yaşanabilir bir kent noktasında karar kılacak. İyi Parti'nin Tokat Belediye Başkanı adayı olarak ilk gün söylediğimi bugün de tekrar ediyorum. Hiç kimsenin hangi siyasi partiye mensup olup olmadığına bakmaksızın, hiç kimsenin hangi ideolojik istikamette olup olmadığına bakmaksızın önce Tokat diyeceğiz. Sadece Tokat diyeceğiz. Bundan sonra da Tokat için el ele bir dönem birlikte çalışacağız. Ve bizimle beraber hareket eden herkesle şunu söylüyoruz. Özgürlük, özgürlük, özgürlük. Biz Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmeyeceğiz.